Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Hepinize güzel bir cuma günü diliyorum. Bugüne başlarken global piyasalarda Asya yine oldukça pozitif, teknoloji hisseleri ağırlığında, önderliğinde. ABD vadelileri hafif eksi ama dünkü kapanışlara yakın. Avrupa'da da ise flat bir açılış görüyoruz. FED toplantısından beri dikkatimizi çeken en önemli gelişme doların değer kaybı diğer önemli para birimleri karşısında. Bu hafta son bir haftaya baktığımızda Euro karşısında 1.0733'e kadar gerilemiş olan, değer kazanmış olan pardon dolar. Bu haftaya baktığımızda Euro'nun değer kazanımına yerini bıraktı ve şu anda 1.0945 olarak görüyoruz. Bu önemli bir gelişme. Bizim açımızdan da daha pozitif. Biz Euro'nun daha değerli olmasını tercih ediyoruz. Ekonomimizdeki en önemli ticaret partnerimizin Avrupa Birliği olmasından dolayı Euro'nun dolara karşı değer kaybetmesi, kazanması bizim açımızdan avantajlı. Daha önce bu sene içinde en yüksek 1.1095'e kadar yükselmişti. Sonra son 2 aydır yaklaşık bir gerileme söz konusuydu. O yüzden bunu pozitif olarak görüyoruz. Baktığımızda dün Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın açıklamaları vardı. Bu piyasaya biraz moral verdi yine. Rasyonel ve akılcı uygulamalarla ilgili daha tatmin edici açıklamalar piyasanın hoşuna gidiyor tabii ki. KKM ile ilgili açıklamaları vardı. Aşamalı hareket edeceğini söyledi hükümetin. TL cinsi enstrümanları daha cazip hale getirerek büyük bir ihtimalle bu sene sonunda değil ama aşamalı olarak KKM'nin sonlandıracağını söyledi. Önemli mesajlardan bir tanesi de reel kurda hareket göreceğimizi düşünmüyorum. Yani enflasyonist ortamda çok fazla kur hareket etmiyorsa TL değer kazanıyordur demektir diye söyledi. Bu da önemli bir mesaj bence.
Başka diğer önemli bir mesajsa işte Merkez Bankası'nın hükümetin ana çerçevesini benimsemek durumunda olduğunu hatırlattı. Tabii ki fiyat istikrarı vesaire bunlar bahsedildi ama ve ekibe, yani Sayın Şimşek ve ekibine desteklerini ifade etti ama yine de tabii ki burada genel hedeflerle uyumlu bir hükümetin programıyla uyumlu bir Merkez Bankası politikası görmemiz gerektiğini ifade etti. Onun dışında baktığımızda bugün Merkez Ekonomi Bakanı Mehmet Şimşek'in banka üst yönetimiyle bir toplantısı var. Bankaların endeksten daha pozitif ayrıştığını görüyoruz bu dönemde. Rasyonel ekonomik politikalara dönülecek olması ve bankalardaki regülasyonların daha yumuşatılacak olması ihtimali banka hisselerine olan ilgiyi artırıyor. Son iki gündür bir yabancı alışı var piyasada, onu söyleyebiliriz. Özellikle banka tarafında da görüyoruz ki dün öğleden sonra da bu alışın kuvvetlendiğini gördük. Onun sayesinde tekrar 5500'ün biraz altında kapadık. Bizim görüşümüz <clears throat> önümüzdeki haftaki toplantıdan önce aşağıda 5200'ün direnç olduğu, destek olduğunu düşünüyoruz. Onun altına gelmemiz için bir sebep olmadığını görüyoruz. Üstte de daha önceki tepe noktamız 5700'ü herhangi yeni bir açıklama gelmeden geçmek için bir güç bulmayacağını göreceğiz. Ama onun ben büyük bir ihtimalle önümüzdeki hafta verilecek mesajlar ve alınacak faiz kararı ile beraber bu hareketin mümkün olabileceğini düşünüyorum. Buradaki tek büyük risk dediğim gibi piyasa <clears throat> %25 ve üstü bir faiz beklentisine kendisini hazırladı. 20'nin altında olabilecek bir faiz artırımı ya da kademeli işte 16'ya çıkıp daha sonra 25 önümüzdeki dönemde artırabileceğini verilen mesajı piyasa çok beğenmeyecektir diye düşünüyorum. En büyük risk o olabilir. Onun dışında bugüne de ben pozitif başlayacağımızı düşünüyorum. Ama dediğim gibi daha önceki iki kere de deneyip geçemediği 5700 seviyesi önemli bir seviye olduğunu unutmamamız lazım. Doğuş Otomotiv ile ilgili pozitif bir haber var. Doğuş Otomotiv bu sene içinde daha hatırlayacaksınız. Doğuş Gayri Menkul Ortaklığı'nın hisselerini alarak yatırımcıları hayal kırıklığına uğratmıştı. Bu pozitif bir adım. Zeynep detaylarını paylaşacak sizle. Kesinlikle hisse performansı açısından bence doğru atılmış bir adım olarak görüyorum. Hepinize iyi hafta sonları, iyi seanslar.
Herkese merhabalar. Ben hem Tüpraş hem de Doğuş Otomotiv'den bahsetmek istiyorum. Tüpraş'ın bağlı ortaklığı olan Entek tarafından Çavdar, Eren, Yenidoğa tarafında rüzgar enerjisi santrallerine dair, kurulumlarına dair başvurularda bulunmuştu şirket daha öncesinde. Burada 50, 55 ve 70 megawattlık kurulu gücünde depolamalı rüzgar enerjisi santrali kurulumuna dair ön lisans başvurusunun olumlu sonuçlandığını açıkladı şirket. Bu olumlu sonuçla birlikte daha önce alınan 99 megawattlık ön lisansla birlikte şirketin ön lisans alan projeleri 275 megawata çıkmış oldu. Onun haricinde biraz önce Batuhan Bey'in de bahsettiği gibi Doğuş Otomotiv şirketin Bursa'daki gayrimenkul satışının 622 milyon TL bedelle Arka Grup Otomotiv Ticaret AŞ'ye tamamlandığını açıkladı. Bu satışla birlikte şirket ikinci çeyrekte gayrimenkul satışından 404 milyon TL net kar elde etmiş olacak. Bu da bizim beklentimize 2023 yılı için %4 ilave bir kar anlamına geliyor diyebiliriz. Olumlu olarak değerlendiriyoruz. Bu bağlı ortaklığı olan Doğuş Otomotiv'in satış ve satış sonrası hizmetleri burada 30 Haziran itibariyle sona erecek olup Doğuş'un distribütörlüğünü yaptığı markaların yetkili satıcısı artık Arka Grup olarak faaliyete başlayacak. Genel olarak daha önce de geçtiğimiz hafta bahsetmiştik. Doğuş'un ikinci çeyrek sonuçları gayet olumlu gerçekleşecek. Tüm otomotiv sektöründe olduğu gibi Doğuş'un faaliyet gösterdiği, satışını yaptığı araçlara da talep oldukça yüksek ve fiyatlama da güçlü devam ediyor. Bu bağlamda hem ikinci çeyrek sonuçlarının olumlu olacağını söyleyebiliriz hem de bu gayrimenkul satışından elde edilen kar da olumlu yansıyacaktır bugünkü hisse performansına. Söyleyeceklerim bu kadardı. Sorunuz varsa alabilirim.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.